Günler ve aylar gibi diziler doldurma tutamacından sürükleyerek hızlı bir şekilde girilebilir. Bu dizilerin Excel tarafından otomatik olarak doldurulmasının nedeni özel liste olarak tanımlı olmalarıdır. Çalışma sayfasında bizim de bu şekilde bir dizimiz varsa bu diziyi özel liste olarak tanımlamamız gerekebilir. Özel liste olarak tanımlanan diziler doldurma tutamacından sürüklenerek hızlı bir şekilde doldurulabilir. Örneğin elimizde illerle ilgili bir dosyamız var. Herhangi bir ili yazıp doldurma tutamacından sürüklediğimizde listenin doldurulmasını istiyorsak özel iller listesi yapmamız gerekecektir. Bunu oluşturabilmek için dosya menüsüne geçiyoruz. Buradan da seçenekleri tıklıyoruz. Seçeneklerin içerisinde gelişmiş seçeneğine geçiyoruz ve kaydırma çubuğunu aşağıya doğru sürüklüyoruz. Özel listeleri düzenle butonunu tıklıyoruz. Var olan günler ve aylarla ilgili özel listeler burada yer alıyor. Yeni liste seçeneğini seçip var olan bir listeyi özel listelerimizin içerisine dahil edebiliriz. Ve böylece özel listelerin içerisine dahil ettiğimiz verileri Excel'in her yerinde kullanabiliriz. Veri al diyerek bu verilerimizi özel listelerin içerisine dahil ediyoruz ve tamam butonunu tıklıyoruz. Tekrar tamam butonunu tıklıyoruz. Şöyle en üstte kaydırma çubuğumuzu götürelim ve herhangi bir hücreye listemizde bulunan illerden bir tanesini yazıyoruz. Ve küçük büyük harfe göre de listemizi otomatik olarak gelmesini sağlayabiliyoruz. Büyük harfle de yazdığımızda da bu liste büyük küçük harf uyumuna göre karşımıza gelecektir. Bunu sadece Excel'in bu kitabında değil, yeni açtığımız bir Excel kitabında da kullanma imkanımız olacaktır. Böylece kendimiz özel liste oluşturma işlemini uygulamış olduk ve var olan listeleri de görmüş olduk.